Yakın çekimde gözüküyor. Bir kısımdan
Yok, şu lastiği oradan al, o da yanar. Net sayımız yüz elli tane küçük baş, üç tane de büyükbaş hayvanımız. Ve bunlar göz, gözümüzün önünde o kadar çabaya rağmen kurtaramadık. Canlı canlı yandılar. Ya elimizden bir şey gelmedi yani. Yapabileceğimiz sadece on dört taneyi kurtarabildik. Ee, daha da çaba gösterdik ama çatı çökünce, yanan çatı, e, bu, bundan sonra da kendimizi zor kurtardık geri. Beni aradılar ilk önce, tanıdıklar. Traktörün yandığına dair işte bilgi verdiler. Hemen itfaiye aradık. Biz koştur koştur buraya geldim, girdik, traktör yanıyordu. Sonra çatıya sarmıştı. Önce bu alt taraf yandı, büyükbaşların olduğu taraf. Biz koyunlar tarafından müdahale etmeye çalıştık ama orada saçlar var. Oradan işte on iki tane anaç koyun, dört kuzuyu kurtarabildik. O süreçte itfaiye geldi ama çatı yandığından dolayı çöktü. Onlar da içeri girip müdahale edemediler. Bekliyoruz, devlet büyüklerimizden yardım bekliyoruz. Çünkü bura bizim her şeyimizdi. Yani geçinimimiz buradan kaynaklanıyor. Şu an hiç yani geçinim sağlayacak hiçbir şeyimiz kalmadı. Şu an gerçekten çaresiz durumdayız. Yani o kadar vahim durumdayız. Çünkü her şeyimizdi burası. Gözümüzün önünde hayvanlar bağıra bağıra yandı.
Hayvanlar kurbanlık çoğu.
Küçükbaş hayvanların büyük bir kısmı kurban için hazırlıktı.
Ahırı ikiye bölmüştük. Biz bir kısımda büyük başlar vardı. Onlar bağlıydı, kurtaramadık. Küçük başların bir kısmını kurtardık. Onlarda da çatı yandığı için çatı ahırın içine düştüğü zaman itfaiye de giremedi. Biz de girip müdahale edemedik.
Olması konusunda nasıl market? Ben birkaç